Her Telden kanaldan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere WordPress altyapılı bloglarda yorum botunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle ben size yorum botunun dosyalarını videonun açıklama kısmında vereceğim. Oradan indirip direkt WordPress kurulu dizine açacaksınız bu dosyaları. Şimdi hemen göstereyim. Bu benim kurmuş olduğum bir ücretsiz blog. Bir tane yazı ekledim yorum botu için. Şimdi ilk önce yorum botunun dosyalarını yükleyelim. Dosya yöneticisine girdim. Şimdi WordPress'in kurduğum dizine gideceğim. Ana dizine gidiyorum. Gördüğünüz gibi ben WordPress ana dizine kurdum. Şimdi şu dosyaları, şunları direkt yükleyeceğim. Zaten ben bunu nokta zip şeklinde size vereceğim. Şuradan hemen upload'a tıklayalım. Şuradan dosya seç. Gördüğünüz gibi tamam diyelim. Gördüğünüz gibi bize dosyaları listeledi. Buna da tamam diyelim. Gördüğünüz gibi yorum klasörünü, yani yorum botun dosyalarını WordPress ana dizine attık. Siz de böyle yapacaksınız. Attıktan sonra hemen girelim yorum botuna. Direkt yorum yazıyoruz. Bekliyoruz. Yalnız yorum botuna girmeden önce blogunuzun admin paneline girmiş olmanız lazım. Eğer girmemişseniz zaten yorum botuna girerken direkt sizi oraya yönlendirecektir. Admin paneline girdikten sonra sizi buraya yönlendirecek ve buradan yazı seçin. Bende bir tane yazı var mesela. Hemen göstereyim. Bende sadece deneme yazısı var. Deneme yazısı var. Ardından yorum onayı. Siz onaylamak isterseniz ben onu onaylayıcıma tıklayın. Yoksa direkt onaylanmasını isterseniz onaylansına tıklayın. Burası tarayıcı, IP, bunları kendi kararınıza göre değiştirebilirsiniz. Yoruma link. Mesela yaptıracağınız yoruma link ekletebiliyorsunuz. Ve yorum adeti ve yorumu başlat. Şimdi şuradan ben size isimler, yani yorum yapan kişilerin isimlerini ve yorumlarını değiştirmeyi göstereyim. Gördüğünüz gibi bunlar var. Şimdi hemen dosya izinlerini ayarlamamız gerekiyor.
Dosya izinlerini ayarladıktan sonra istediğimiz gibi yorumları ve isimleri düzenleyebileceğiz. Şimdi yorum klasörüne girdik. Girdikten sonra şu neredeydi o? Şu yorumlar.php ve isimler.php dosyalarına izin vermeniz gerekiyor. Bu izni de direkt 777 olarak verelim. Onayla diyelim. Tamam diyelim. Şimdi mesela isim ekleyeceğiz arkadaşlar. Ne diyelim? Tamam. Bunu yazdıktan sonra siz daha çok isim ekleyebilirsiniz tabii ki. İsimleri kaydettiğim. Kaydetmesini bekleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaydettim. Şimdi yaptıracağınız yorumları da değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunda yorumlara tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi burada yorumlar var. Bunu da istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Mesela ne yazalım? Teşekkür ederiz. Bunu da yorumları kaydedelim. Bunları kendimize göre ayarladıktan sonra arkadaşlar şuradan onaylı yorumlar, onaysız yorumlar var. Bunları da direkt onaylayabiliyorsunuz zaten onaysızları. Ardından hemen ben size yorum göndermeyi göstereyim. Şimdi yorum gönder, yani ana sayfaya giriyoruz yorum botunun. Girdikten sonra şuradan yazı seçiyoruz. Az önce göstermiştim zaten. Ve kaç adet yorum yaptırılacak. Mesela ben ne diyeyim buna? Bir tane yapsın ve başlat diyelim. Dedikten sonra yapmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi tamamlandı. Şimdi girelim yazımıza. Gördüğünüz gibi bizim yazdığımız yorum ve yazdığımız isim. Böylelikle daha çok da yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Yorum botu bu kadar. Soru ya da sorunlarınızı videonun yorum kısmında belirtebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada son olarak bir şey söylemek istiyorum. Yorum botunu yapan Gürcan Tansu Ayçiçek adlı kişiye teşekkür ediyorum. Cidden yararlı bir bot çünkü. Hem de ücretsiz olarak yayınladı bu botu. O yüzden çok sağ olsun. Bunu da söylemek istedim. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.